Evet, İzlanda sahile doğru yürüyorum. Arkada glasiyerler var. Ee, ileride denize ulaşacağız. Orada bir de uçak iskeleti var. Geziyoruz, ikinci gündeyiz. Evet, uçak iskeletine yaklaştık. Denizi de gördük. Evet, uzun bir yürüyüşten sonra uçak kalıntısına geldik. Şurada da sahil. Burada Masa Dağı'na benzer yapı ve arkada glasyer şimdi pek gözükmüyor.
Koray var şurada. Hoş değil.
Evet, şimdi bu uçak iskeletinin oradayım ama aslında burası denizin kenarında. Sesi buraya kadar.